Herkese merhaba arkadaşlar, Star İşığı kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin on ikinci bölümünden yepyeni hiçbir yerde görmediğiniz fotoğraflar geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Dizinin on ikinci bölümüne iki gün kaldı. Hepimiz heyecanla beklemedeyiz. Ada Masalı dizisine dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. Diziye dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik de benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.